Şimdi söz Kur'an'ın. Salavat getirmenin 13 fazileti. Ahzab suresinin 56. ayetinde şöyle buyurulmaktadır. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. 1. Emri ilahiye imtisal ile Cenab-ı Hakk'ın ve meleklerin salavatına muvafakat edilmiş olur. 2. Günahların affedilmesine vesiledir. 3. Kıyamette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yanında olur. 4. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz salat okuyana mukabelede bulunur. 5. Her salat getirenin ismi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e arz edilir. 6. Salat-ü selam okuyan kimse, Allah ve Resulünün muhabbetini diğer muhabbetlere tercih etmiş olduğu için, onun ahlakıyla ahlaklanmada seviye alır, kötü ahlaktan kurtulur, fazilete erer. 7. Nebi-i Ekrem'in kendisine olan muhabbeti arttığı gibi, onun da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olan muhabbeti devam eder ve katlanarak artar. 8. Allah Teala'nın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile bize ihsan ettiği lütuflar, sayıya gelmeyecek kadar fazla olmasına rağmen, salat ve selam ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerimizdeki hakkını çok az da olsa ödemeye çalışmış oluruz. 9. Allah Teala'nın rahmetinin üzerimize inmesine vesiledir. 10. Unutulan sözün hatırlanmasına sebep olur. 11. Duaların kabulüne vesile olur. 12. İlahi itaba maruz kalmaktan korunur. 13. Allah Teala, Nebisine salat eden kulunun işlerinde ona yeter ve onun hem dünya hem de ahiret kederlerini izale eder. Videolarımızın devamı için abone olmayı unutmayın.